Evet, en son temel kavramlar bölme bölünebilme, EBOB EKOK'la ilgili 50. sorunun çözümünü gerçekleştirmiştik. Bugün ise 51 ile 60. sorular arasında çözümlerini yapacağız. Hemen başlayalım. X ve Y sayma sayıları olmak üzere diyor. Tamam. X ile Y'nin EBOB'ları 5'miş. X ile Y'nin toplamları 10 ile 25 arasında olduğuna göre diyor kaç farklı X, Y sıralı ikilisi vardır. Bakın sıralı ikilisi diyorsa arkadaşlar X ile Y'nin sırası önemlidir. Tamam mı? Bunu demek istiyor. Şimdi X ile Y'nin EBOB'ları 5 ise o zaman arkadaşlar hem X'in içerisinde hem de Y'nin içerisinde 5 çarpanı olmak zorundadır. 5M diyelim, Y'ye de 5N diyelim arkadaşlar. Fakat burada şuna dikkat etmemiz lazım. M ile N, M ile N ne olmak zorunda? Aralarında asal olmalı. Peki hocam niye? Ya aralarında asal olmazsa o zaman EBOB'ları 5 çıkmaz. 5'ten büyük çıkar. Fakat ben 5 olmasını istiyorum. Şimdi x'in yerine 5m, y'nin yerine 5n diyecek olursam o zaman ne olacak? Şuradan bahsediyorum. Bu 10 ile 25 aralığında olacak. Her tarafı 5'e bölersem 2 m artı n olacak. 25'te 5'e böldüğüm takdirde ne olacak? 5 olacak. Buradan arkadaşlar m artı n değeri 3 olabilir. M artı n değeri de 4 olabilir bu aralıkta. Şimdi ben m ile n'nin aralarında asal olduğunu da unutmayacağım. Şimdi 1 dersem 2 olacak. 2 dersem 1 olacak. Tamam. Şimdi m ile n'nin toplamları 4 olacaksa 1'e 3 olur. 2'ye 2 olur. 3'e 1 olur. 4'e 0 olur ama onları almaya gerek yok arkadaşlar. Sayma sayıları diyor ya. Çünkü sayma sayıları nereden başlar? 1'den başlar. Ben m'yi 0 aldığım takdirde mesela 5 çarpı 0'dan bakın x değeri 0 olacak ya. O yüzden bunları alma şansım yok. Tamam. Şimdi bakın 2'ye 2'yi alamam. Çünkü 2'ye 2'yi alırsam 2 ile 2 aralarında asal olmayacaktır. Şimdi 1'e 2'yi alabilirim. Bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Kaç tane var? 4 tane arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Bence bunlar güzeldir. 52'ye bakalım şimdi. P ve Q sayma sayılarının, bunlar önemli, en büyük ortak böleni 12. Yani diyor ki EBOB P virgül Q eşittir 12. En küçük ortak katı da yani ekoklarından bahsediyor. P ve Q'nun neymiş arkadaşlar? 360'mış. Az önce de yaptık. Önce bakın burada EBOB'larından bahsedeceğiz. P ile Q'nun EBOB'ları 12 ise hem P'de bakın hem P'de 12 çarpanı olacak. 12 M olacak. Hem de arkadaşlar Q'da şunu Q'ya çevirelim. Ne olacak? 12 çarpanı olacak. O da 12N diyelim. Tabi az önceki yaptığımız gibi M ile N M, N aralarında ne olacak arkadaşlar? Asal olacak. Aralarında asal. Tamam. Şimdi farklarının da tabii 84 olduğunu biliyoruz. P artı Q kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar P ile Q. Şimdi EBOB'ları ile ekokların çarpımı sayıların çarpımına eşitti. Hatırlıyor muyuz? EBOB'ları ile ekokların çarpımı yani P çarpı Q eşittir 12 çarpı 360'tı. Ben P yerine 12M, Q yerine de 12N yazacak olursam 12 çarpı 360 olacak. Sadeleştirmelerimizi yapalım arkadaşlar. Bu 12 ile gitti. Burası da sadeleştirdim. 30 geldi. Yani buradan M çarpı N'nin 30 olduğunu bulduk. Hatta şuraya yazalım. M çarpı N arkadaşlar neymiş? 30. Şimdi buradan 1'e 30 olur. 2'ye 15 olur. 3'e 10 olur. 5'e 6 olur. İşte 6'ya 5 olur. Değil mi? 10'a 3 olur. 15'e 2 olur. Sonuç son olarak da 30'a ne olacak arkadaşlar? 1 olacak. Şimdi hangileri olabilir tabii. Onlara da bakacağız. Şimdi arkadaşlar P dediğimiz burada 12M değil miydi? Q dediğimizde 12N değil miydi? Bunların farkı 84'müş. Her tarafı 12'ye bölecek olursam M eksi N ne olacak arkadaşlar? 7 olacak. Yani M ile N'nin arasındaki fark 7 olacak. O zaman bak bunlar olma şansı yok. Bunlar olma şansı yok. Şu bak şöyle 10 ile 3'ün farkı ne olacak arkadaşlar? 7 olacak. Dolayısıyla bakın bulduk. M neymiş? M 10'muş. N de 3'müş. Benden P artı Q isteniyor. P 12M idi. Q da 12 N idi. 12 ortak parantezine alırsam M artı N gelecek. Ben M ile M'yi 10, N'yi de 3 buldum. Toplamları 13 olacak. 12 ile 13 çarptığım takdirde de 156 gelmiş olacak. Bence bu da güzeldi. 53'e bakalım. M ve N aralarında asal sayılar olmak üzere diyor. Tamam. Bak EBOB'ları ile ekoklarından bahsetmiş. Eğer aralarında asalsa bunların ekokları ne olacak arkadaşlar? M çarpı N olacaktır. Peki EBOB'ları ne olacaktır? EBOB'ları da haliyle 1 olacaktır. Niye? Şimdi aralarında asalsa hiçbir ortak çarpanları yok ya. Hiçbir ortak çarpanları yoksa en büyük ortak böleni 1 olacaktır. Çünkü 1 bütün sayıların böleni olduğu için. Peki hocam niye ekokları M çarpı N? Hadi aralarında asal sayıları alalım. Mesela 3 ile 4. 3 ile 4 aralarında asaldır. Şimdi ben bunların ekoklarını almaya çalışsam kaçta eşitlenir bu? 12'de eşitlenir. Bak nasıl buldum bu? 3 ile 4'ü çarptım. 3 ile 4'ün EBOB'ları nedir? Hiçbir ortak çarpanları olmadığı için birden başka. Dolayısıyla EBOB'ları da 1 olacaktır. O zaman pay kısmı M çarpı N artı 1 oldu. Payda da bakın bunu ben nasıl yazabiliyordum? 5 çarpı şuradaki 5'leri dışarı alabiliyordum. Değil mi? 5 çarpı EBOB M virgül N diyordum. EBOB'ları zaten 1'di. 5 ile çarparsam da arkadaşlar ne olacak? 5 olacak. Eşittir 11. İçler dışlar çarpımı yaparsam M çarpı N artı 1 eşittir 55 olacak. Buradan M çarpı N eşittir 54 olacak. Tamam.
Şimdi 1'e 18 olur. 2'ye 27 olur. 3'e 18 olacak. Değil mi? 4 olmaz, 5 olmaz, 6 olur, 9 olur. Bundan sonra terse dönecektir arkadaşlar. Efendim 18'e 3 olur. 27'ye 2 olur. Son olarak da şurası 1 çarpı 18 değil 1 çarpı 54 değil mi? Son olarak da 54 çarpı 1 olacak. Şimdi sağlamayanları atalım. Niye? Bunlar aralarında asal olacak ya. Tamam. Bak bu olabilir. Bu olabilir. 3 ile 18 aralarında asal değil. 6 ile 9 aralarında asal değil. 9 ile 4 olabilir. 18'e 3 olmaz. 27'ye 2 olur. 54'e 1 olur arkadaşlar. M'nin alabileceği bakın kaç farklı değer var? 2, 3, 4 ve 5 tane değer olmuş oluyor. Pardon, şurayı da alamayacağız değil mi? Niye? 9'da 4 değil ki bu. 9'a 6 olması lazım. 9 kere 6 54 yapıyor ya. Dolayısıyla 9'da 6'da aralarında asal olmadığından dolayı bunu da alamayacağım. O zaman 5 tane değil de kaç tane olmuş olacak? 4 tane olmuş olacak. 54'e bakalım şimdi. X ve Y ardışık çift tam sayılar olmak üzere diyor. Bunlar önemli. EBOB'ları ile EKOK'ları 146'ymış. Toplamları nedir? Bak bunları konu anlatımında arkadaşlar yapmıştık. Şimdi EBOB'ları ne olacak? EBOB'ları bak ardışık çift tam sayıları al. Mesela 2 ile 4 olsun. Başka hangisini alırsan al arkadaşlar. Sen bunların EBOB'ları ne olacaktır? İkisinde de 2 ortak 2 çarpanı olduğu için arkadaşlar bunların EBOB'larını hemen 2 olduğunu söyleriz. Peki EKOK'ları ne olacak arkadaşlar? 2 ile 4 nerede eşlenir? Hı? 4 ile eşlenir. Sen nasıl bulursun bunu? İkisini çarpıp 2'ye bölersin. 2 kere 4 8, 2'ye bölersem 2. Mesela 4 ile 6 olsun. Sen normalde 4 ile 6'yı paydasını nerede eşlersin? 12'de. Nasıl buluyorsun onu? İkisini çarpıp 2'ye bölüyorsun. 4 kere 6 24, 2'ye bölersen 12. Bunları anlatmıştık arkadaşlar. Dolayısıyla ikisini çarpacağım x ile y'yi. Bir de ne yapacağım? 2'ye böleceğim. Eşittir 146. Bu 2'yi sağ tarafa atacak olursam x çarpı y eşittir bölü 2 eşittir 144. İçler dışlar çarpımı yaparsam x çarpı y'nin 288 olduğunu bulurum. Ben x ile y'nin ardışık çift sayılar olduğunu biliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla buna 16 diyecek olursam buna da 18 olacak. Gerçekten de 16 ile 18 ardışık çift sayılar. Çarpımları da 288 yapar. Dolayısıyla toplamları da arkadaşlar 34 yapacaktır. Tamam. 55'e bakalım şimdi. Birbirinden farklı A, B, C sayma sayıları için diyor. Üçünün ekokları 120'ymiş. Buna göre bu toplamın en büyük değeriyle en küçük değerinin toplamı kaçtır diyor. Şöyle arkadaşlar A, B, C diyelim ve tablo şeklinde göstermeye çalışalım.
Şimdi ben bunların en büyük olmasını istiyorum ya. Tamam. O zaman ne olacak? Bak bu 120 desem. Şimdi birbirinden farklı olmasaydı hepsine 120 derdim. Tamam. Fakat birbirinden farklı olduğu için birini 120 aldıysam diğerini 120'nin yarısı alacağım. Yani 60. Şimdi birbirinden farklı olacak. Dolayısıyla 120'nin yarısını aldım ya. Tamam. Şimdi ne olacak? 3'te 1'ini alacağım arkadaşlar. Yarısı dediğim 2'de 1. 3'te 1'i ne olacak? 120'nin 3'te 1'i 40 olacak. Bak bu maksimum değer. Tamam. Bunları toplam arkadaşlar ne olacaktır? 220 mi olacak? 220 olacak. Ben bir de en küçük değerini istiyorum. Yani minimum değerini istiyorum. O zaman arkadaşlar bak bu 120'yi asal çarpanlarına ayıracak olsam. Bu 12 çarpı 10'dur. 12'de 2'nin karesi çarpı 3'tür. Buradaki 10 da 2 çarpı 5'tir. Dolayısıyla buradan 2'nin küpü olacak değil mi? 3 çarpı 5 olacak. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar ben A'yı mesela 2'nin küpü alsam, B'yi 3 alsam, C'yi de 5 alsam. Gerçekten 2, 3 ve 5 arasında hiçbir ortak çarpan yoktur. Değil mi? Bunu niye böyle yapıyoruz? En küçüğünü almak için. Çünkü 2'nin küpü mesela 8, bu 3, bu 5. Ya bunlar tabii yer de değiştirebilir. Yani A illa 8, B 3, C 5 olmak zorunda değil. C 5, işte B 8, A 3 de olabilir yani mesela. Tamam. Dolayısıyla buradan 11, 5 daha 16 olacak. Bunların toplamı da 220 ile 16'yı toplarsam 236 gelmiş olacak. 56'ya bakalım şimdi. Pozitif tam sayılar kümesinde üçgen işlemi. Bakın A ile B'nin en büyük ortak, eğer şuysa yani şu en baştaki sayı ikincisinden büyük veya eşitse o zaman şunu kullan diyor. Eğer birincisi yani A değeri şuradan küçükse o zaman ikisinin en küçük ortak katını kullan diyor. Şimdi biçiminde tanımlanıyor. Olduğuna göre diyor 100'den küçük x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Şu parantez içine bakalım. Şimdi 4'e bakıyorum, 6'ya bakıyorum. 4 küçüktür 6. Bakın o zaman şunu alacağım değil mi? Şimdi bu 4, bu da 6 oluyor ya. O zaman 4 ile 6'nın en küçük ortak katı nedir? 12'dir. Bakın burası 12 oldu. Şöyle oldu. X üçgen 12 eşittir 12. Şimdi x'in alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Demek ki alternatifler var arkadaşlar. Bir tane yok. Şimdi diyelim ki buradaki x ne olsun arkadaşlar? X 12 ve 12'den büyük olsun. 12 ve 12'den büyük olsun. O zaman ben neyi kullanacağım arkadaşlar? Şu en baştakini kullanmayacağım mı? Niye? Çünkü birincisi ikincisinden büyük veya eşit olsun dedim. Şimdi en büyük ortak böleni ne olacak? 12 olacak. Dolayısıyla burada x ne olabilir? 12 olur, 24 olur, değil mi? 36 olur. Şimdi 12 ise EBOB'ları 12 ise ikisinde de 12 çarpanı olmayacak mı? Olacak. Burada zaten 12 çarpanı var. Dolayısıyla X'te de 12 ve 12'nin katları olacak. O yüzden 12'yi yazdım ve katlarını yazıyorum. 1 katı, 2 katı, 3 katı 36, 4 katı 48, 5 katı 60, 6 katı 72, bir 12 ekledim 84, bir 12 daha ekledim 96. 100'den küçük dediği için daha gitmiyorum arkadaşlar. 12'yi alacağım mı? Tabii alacağım. Çünkü burada bakın eşitlik var. Tamam. Buradan kaç tane oldu? 8 tane. Şimdi tabii bu x üçgen 12 eşittir 12. Ben yukarıdakini kullandım ama aşağıdaki de olabilirdi. Yani x küçüktür 12. Peki x küçüktür 12 olacaksa o zaman ne olacak arkadaşlar? Şunu kullanacaktım ben, değil mi? Yani 12 ile x'in en küçük ortak katı 12. O zaman buradaki x değeri ne olabilir? Mesela işte 2 olur. Değil mi? 2 ile 12'nin en küçük ortak katı 12 olur. İşte 3 ile 12'nin en küçük ortak katı 12 olur. 4 ile 12, 6 ile 12, bir de 12 ile 12. Peki 12'yi alabilir miyim? Alamam. Niye? Çünkü bak burada çentik yok. Bunu alamadım. Buradan kaç tane geldi peki? Tabi burada bir de bir değer var değil mi? Çünkü 1 ile 12'nin ortak katı da 12 olacak arkadaşlar. Peki şurada hocam 1'i aldık, 2'yi aldık, 3'ü aldık, 4'ü aldık da aradaki 5 değerini niye almadık? Çünkü 5 ile 12'nin ortak katı, en küçük ortak katı 12 değil. 5 çarpı 12'den 60 çıkar arkadaşlar. Bak buradan da 5 tane geldi. Toplamda 8 burada, 5 tane de burada. Kaç tane? 13 tane gelmiş oldu. Buna da bir yıldız atalım bence. 57'ye bakalım şimdi. X, Y, Z pozitif tam sayılar. Güzel. Bakın böyle bir sıralama var. 6, 9 ne diyor? Toplamın en küçük değeri. Bunları biz tablo şeklinde yapıyorduk hatırlarsanız. X, Y, Z. Evet, çizgimizi de çektik şöyle. Şimdi X ile Y'nin en büyük ortak böleni 6 değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman hem X'te hem de Y'de bir 6 çarpanı olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar Y ile Z'nin en büyük ortak böleni de neymiş? 9'muş. O zaman hem Y'de hem de Z'de bir 9 çarpanı olmak zorundadır. Değil mi? Bunda bir 9 çarpanı olacak. Bakın bunda da bir 9 çarpanı olacak. Fakat ben bu X, Y, Z'nin en küçük değerini istiyorum. Dolayısıyla hepsinin ne olması lazım? En küçük olması lazım. Şimdi arkadaşlar ben buraya ne demem lazım? Bakın 3 demem lazım Y'ye en az. Niye? Hocam niye? Şimdi 6 kere 3 desem 18 oluyor ya. Bakın 18 arkadaşlar 9'un bir katı oluyor ya. Yani şimdi hem Y hem Z'de en az 9 çarpanı olmayacak mı? 9'un katları da olur. Ben şimdi sadece Y'ye 9 demiş olsam şu Y'ye aynı zamanda ben 6'nın da katı olacak. Şimdi ben Y'ye 18 dersem hem 6'nın katı hem de 9'un katı da demiş olurum arkadaşlar. En küçük değerinden bahsediyorum. Şimdi tamam. Şimdi Y'ye 18 dedim.
Z yerinde kalsın. Çünkü Z burada en küçük olacak. Y ortada. Bu da en büyük olacak ya. Bak ben şu anda X'e ne dedim arkadaşlar? X şu anda bakın en küçük kaldı. Fakat X'in en büyük olması lazım. Şimdi X 6'nın katlarını barındıracaktı. 6 2 katını versem arkadaşlar. Şimdi Y en büyük olacak ya. 12 olacak. Bak Y 18. Buna 9 dedim. Buna şimdi 3 katı desem. Bak 6'nın 3 katı desem 18 olacak ya. Y ile eşit olacak. 4 katını dersem arkadaşlar 24 olacak. Bak gerçekten teyit edelim. 24 ile 18'in. Bak şunlara bakıyorum. X ile Y'nin en büyük ortak böleni 6 mı? 24 ile 18'in en büyük ortak böleni 6. 18 ile 9'un da bak Y ile Z'ye bakıyorum. En büyük ortak bölenleri 9 değil mi? 18 ile 9'un. Evet tuttu. 24 ile 18'i toplarsan 42. 42 ile 9'u topladığım takdirde 51 yapmış oluyor. Bak bunları bu şekilde tablo olarak yap. Tamam. 58'e bakalım şimdi. Bir torbadaki bilyelerin sayısının en az 250, en çok 330 olduğu bilinmektedir. Bakın notlarımızı alalım. Bilye dediğimiz ne ile neyin arasında olacak o zaman? 250 ile 330 arasında. Tamam. Devam edelim şimdi. Torbadaki bilyeler beşerli, altışarlı veya dokuzarlı sayıldığında her seferinde 3 bilye artmaktadır diye. Bak beşer beşer saydım. Kaç defa saydım bilmiyorum. X defa saydım. Peki kaç artıyormuş? 3 bilye artıyormuş. Tamam. Şimdi arkadaşlar altışarlı saydığımda da kaç kere saydım? Y kere. Bunda da 3 artacak. 9'arlı saydığımda da kaç kere saydım? Z kere saydım. Yine ne olacakmış? 3 artacakmış. Peki bunların hepsi bilye sayısını vermiyor mu bana? Bilye sayısını veriyor. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya baktığımda hepsinde 3 artmış ya. Tamam. Ben şimdi hepsinden 3 çıkartacağım. 3 çıkartacağım. Bunların hepsi aynı bilyeyi verdiğinden dolayı bunlar birbirine eşit olacak. Tabii eşitliğin bu tarafından da çıkaracağım arkadaşlar. Şimdi b eksi 3 eşittir. Bakın 3'ler birbirini götürdü. 5x kaldı. Burada yine benzer mantıkla 6y kaldı. Bunlar da birbirini götürdü ve 9y kaldı. Peki bunu anlamı kalıyor arkadaşlar. 5'in 6'nın buradaki b eksi 3 sayısı 5'in 6'nın ve 9'un en küçük ortak katı. Değil mi? Hem 5'e hem 6'ya hem de 9'a bölünebilmesi lazım. Dolayısıyla nedir bu sayı? Hem 5'in hem 6'nın hem de 9'un. Şimdi 3'e bölersem arkadaşlar 2, 3'e bölersem 3, 3'e bölünmediği için yazdım aynen. Geri kalan arkadaşlar 5, 2 ve 3 aralarında asal olduğundan dolayı o zaman ne olacak? 2 çarpı 3 çarpı 5 olarak yazacağım. Dolayısıyla en küçük ortak katı 3 kere 2 6, 6 kere 3 18, 18'e de 5 çarparsam 90 olacak. Yani bu b eksi 3 sayısı 90 ve katları olacak arkadaşlar. Şimdi ben bilyenin 250 ile 330 arasında olduğunu biliyorum ya. O zaman bu aralığa düşürmeye çalışacağım. Bak şimdi ben K'ya 1 versem 90 çarpı 1 90 olacak. Bu aralığa düşmez. Değil mi? Mesela ne veririz? Ne veririz?
3 desem, bak 3 desem K'ya 270 olacak. Değil mi? 90 ile 3 çarparsam 270. Eksi 3'ü de diğer tarafa atarsam 273 olmuş olacak. Torbadaki bak bu aralığa düştü mü? Düştü. Rakamları toplamı kaçtır? 273'tü. Bunların rakamları toplamı ne olacak arkadaşlar? 12 olmuş olacak. 59'a bakalım şimdi. Ali Usta boyutları 6, 8 ve 10 santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki tuğlalar ile özdeş 3 tane içi dolu küp yapacaktır diyor arkadaşlar. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet. Bunların boyutları arkadaşlar bakın neymiş? Evet, şöyle yapalım. Şunu da indirelim. Evet. Bakın boyutları arkadaşlar 6, 8, bak 6, 8 ve 10. Ben şimdi ne yapacağım? Küp yapacağım. Şimdi arkadaşlar küpün bir kenarı, yani bütün kenarları daha doğrusu eşit değil mi? Evet. Dolayısıyla şimdi bunlar böyle koyacağım, üst üste koyacağım belki. 6, 6, 6'şar gidecek. Böyle bu şekilde arkadaşlar 8'erli gidecek. Böyle 10'arlı gidecek. Bunlar bir yerde eşitlenecekse sebebi ne? Küpün bir kenarı, bütün kenarları birbirine eşit olacak. Değil mi? Dolayısıyla hem 6'nın hem 8'in hem de 10'un en küçük ortak katına ihtiyacım var. Hatta benim en küçüğüne ihtiyacım var. Niye? Çünkü en azı istiyorum ben. En az kaç tuğlaya ihtiyacı olduğunu bulacağım. Şimdi şöyle hem 6'nın bakın okek diyelim veya ekok hiç fark etmez. 6, 8 ve 10. Şimdi arkadaşlar bunların en küçük ortak katı bakın ne olacaktır? Hı? 120 mi olacaktır? 120. Tabi katları da olabilir mi? Olur. Katlarını kullanacağız mı? Kullanacağız. Niye kullanacağız? Çünkü 8500 tuğlası diyor ya arkadaşlar. O zaman ne olacak? 1 verirsem 120 olacak. 8500 nerede? 120 nerede? Ne diyelim? 80 desem, bak 80 desem ne olacak arkadaşlar? Hatta şurayı bir silelim de burası böyle olmayacak. Bak 120 ve katları dedik ya. Şöyle. Benim seçeceğim bir kere küpün ne olması lazım? Ayrıtının küçük olması lazım ki benim tuğlaya ihtiyacım da ne olsun arkadaşlar? Az olsun. Şimdi ben burada 120'nin katlarını söyledim ama 120'nin bir katını alırsam 120 diyeyim arkadaşlar. Sebebi ne? Sebebi de arkadaşlar benim tuğla sayının az olmasını istememden kaynaklı. Anlaştık. Şimdi dolayısıyla ben küpün iç kısmına bak şu 6, 8, 10 santim olan prizmalardan koyacağım. Değil mi? İç kısmına koyacağım için bana hacmini hatırlatacak. Dolayısıyla küpün hacmi 120 çarpı 120 çarpı 120 olacak. Bölü bana nelerden lazım? Şunlardan.
6 çarpı 8 çarpı 10. Bunları birbirine böldüğüm takdirde benim ne kadar ihtiyacım olduğunu. Hatta şöyle de diyebiliriz. Şöyle de diyebiliriz. Bunları anlatmıştım arkadaşlar konu anlatımında. Eşittir diyeceğiz. Bu 6 çarpı 8 çarpı 10'lardan acaba kaç tane var? Böyle yapıyorduk. Hatırladınız mı? Bak şunlar onlar bir sıfır gitti. Değil mi? 8'e sadeleştirirsem 15 olacak. 6 ile sadeleştirirsem 20 olacak. Dolayısıyla burada 15 ile 12'yi çarptığım takdirde 1800, 3600. Evet, soru işareti 3600. Tamam. Peki arkadaşlar bu 3600'ün de ben şu anda tabii neyi buldum? Şunlardan kaç tane o gerekeceğini buldum. Değil mi? 3600 olabilir ama 3600'ün tabii ki katları da olabilir. Katlarını kullanacağım. Niye? Ya şimdi benim 3600 8500 tuğlanın altında kaldı ya. Dolayısıyla ne olması lazım? Ben şimdi bu 3600'ün iki katını kullansam 7200 yine altında kalıyor. Bırak ihtiyacı benim fazla mı oluyor değil mi? O zaman 3 katını kullanayım. 3 katını kullanırsam arkadaşlar burası 10.800 yapıyor. 3600'ün 3 katı 10.800 yaptı. Şimdi arkadaşlar 8500 tuğlam da benim var. Bunları çıkardığım takdirde ne oluyor? 2300 tuğlaya daha ihtiyacım olmuş oluyor. Bence güzel soru. Evet, geldik şimdi bugünün son sorusuna. Kerem yapacağı çift kapaklı bir dolabın sol kapağını eş boyutlardaki kareyle çıkartmalarıyla şundan bahsediyor. Sağ kapağını ise sol kapağından farklı boyutlardaki eş kare çıkartmaları aşağıdaki görseldeki gibi süslemiştir. Bakın biraz daha küçük karelerle süslemiş bunu. Dolabın her bir kapağının ebatları 48'e 78. Bakın şurası 48 ise şurası 78. 48 ise 78. Kerem en az kaç çıkartma kullanılmıştır? Bakın buradaki en az lafı bizim için önemli. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi 48 ile 78'in en büyük ortak bölenine bakmam lazım. En az olması için. Niye? Çünkü arkadaşlar 48 ve 78'e aynı anda bölünmüyorsa o zaman ben buradaki karelerden bahsedemem. Değil mi? 48 ile 78'in en büyük ortak böleni ne olacak? İkisi de 6'ya bölünür. 13. 6'ya bölersem 8. 6'ya bölersem 13 olacak. 8 ile 13 daha artık arkadaşlar ikisi aynı anda bölündüğü bir sayı yok. Demek ki bakın ben burada bir kenar uzunluğu 6 santim olan kareler kullanacakmışım. Bakın ben şimdi bu iç kısmı dolduracağım değil mi bu karelerle? O zaman benim ihtiyacım ne? Ya alan aklıma geliyor. Şimdi büyük dikdörtgenin alanı ne? 48 çarpı 78. Peki bu 6 çarpı 6'lardan 6 çarpı 6'lardan değil mi? Şimdi şunun alanını bulacak olsam arkadaşlar 6 çarpı 6 yapmaz mı? Peki bundan benim kaç taneye ihtiyacım var? Soru işareti. Bulalım. 6'ya bölersem 8, 6'ya bölersem 13. 13'te de 8'i çarptığım takdirde ne olacak arkadaşlar? 104 gelecek. Bak bundan 104 tane kullanmam lazım. Şimdi sağ taraftakine bakalım aynı mantıkla. Şimdi yine bunun alanını bulmayacağım arkadaşlar? Bunun alanı yine 48 çarpı 78 olacak. Şimdi bu defa şimdi farklı ebatlar olacak ya arkadaşlar. Farklı ebatlar olacak. Tamam. O zaman benim zaten kullanabileceğim maksimum kare neydi? 6 çarpı 6 boyunda olacaktı. Maksimum. Şu en büyük ortak bölenini buldum ya arkadaşlar. 6'dan ikisini de aynı anda bölen 6'dan daha büyük bir sayı yok. O zaman ben 6 ve 6'nın yukarısını alamayacağım. 6'yı da alamayacağım. Niye? Çünkü farklı boyutlarda olması lazım. O zaman 6'nın yarısını alacağım, kullanacağım. 3 çarpı 3'lük kareler olacak yani şunlar. 3 çarpı 3'lük kareler. Peki bu 3 çarpı 3'lük karelerden kaç tane olacak? Sadeleştirelim şimdi arkadaşlar. Sadeleştirdim, bakın 16 sadeleştirdim. Burası da 26 oldu. 26 ile 16'yı çarpacak olursam 36, 12, 156. Bir kere 26'dan da 26 gelecek. 416. 104 de öbür taraftan geldi. Ne olacak arkadaşlar ikisinin toplamı? 520 olmuş olacak. Tamam. Bence bu da güzeldi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.